Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kral MC. Bugün sizlerle yeni bir videoyla abone olup like attıysanız hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, yeni bir maç atsana bana. Yine bir maça gireceğiz. Ve maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ki açtık. Ben de destansı karakter varken arkadaşım beni nasıl yenebilir? Ve arkadaşım çok fena oynuyor. Nasıl oynuyorsun ya sen? Allah Allah. Öyle nasıl bu kadar iyi oynayabilirsin? Buzdik vur. Vur oğlum. Hadi aferin. Hadi aferin. Aferin oğluma. Aferin. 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 Ah be. Kötü oldu. Çok kötü çocuk. Kötü çocuk. Allah Allah. Ya yanlış kişi yaptım. Sinir ediyor. Sinir oldum. Olamaz. Hadi kaleci. Hadi kaleci. Hadi kaleci. Allah seni. <laughs> Evet, durum 1-0. Aha abi niye sü diyorsun acaba? Sü diye bağırma. Sü. Keşke orada ben olsaydım.
Şarjda takıldığı zaman
Geçtim. Ya pas verecektim.
O da evet. Bu benim canım Talha.
Gol olamaz zaten o. Eski oynamasından zor oluyor. Geliştirmiş kendini. Aferin. Tıpkı öğrettiğim gibi.
Görmedi, görmedi.
<laughs> Neyse. Abo! Hadi oğlum. Abi 2-0 oldu. Arkadaşlar sanırım ayvayı yedik.
Hocam benden başlasın. Hocam benden başlasın. Şöyle. Al. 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 Anam. Çok fazla al dedim. Al. Al.
Yok.
Hayır. Hayır. Aferin. Aferin oğluma. Hayır. Aferin değil oğluma.
Yine götüreyim ben seni.
Oley. Aferin oğluma. Aferin, aferin, aferin. Aferin oğluma. Si.
Araba da dolapta. Bir pompalası var ya 2-3 tane.
Ya niye sürekli yanlış kişi atıyorum? Evet. Devre arası. Devrem atağa geçiyoruz. GG mi? G G Tıt tıt tıt. Ben dijital Mahmut. Top ağlarda kalacak.
Amcam vardı, amcam vardı. Döverim ben onları.
Su. Su. Su demeyeceğim artık. Yeter. 3-0 oldu.
Yatsın yatar saat 10'da.
Buralarda kimse yok ki.
Bağırma, saat 12'ye geliyor.
Yok. Saat 1.
Saat 12'ye geliyor.
Daha saat 10.
Ne onu ya? Saat 12'ye geliyor.
Daha saat 11 ya.
Şöyle. Evet. Evet. Hadi. Hadi. Nasıl? Hayır. Çok sinirlendim. Evet.
Hayırdır yine?
Bu saatten sonra zaten yola gidemem ki.
Zaten giderim. Her şey kanamış ya.
Ya tek yesene. Alırsın oğlum, sen hastaneye götür.
Keşke hastaneye giderken yanında şey yapsaydın amcanın
Dur şey var. Kıl var.
Hastaneye giderken keşke bir pansuman yaptıraydım.
Sen yaparsın sen.
Kelepçeleyeceğim. Kafanı kaldır.
Bacım hadi. Bacım. Bacım.
Bak şu ağza bak hele. Ya yağlara bak ağza.
Bacım.
Sen hadi gülme ya. Zaten orijinal şey.
Hadi. Konuşmuyorum çünkü ona konsantre oldum.
Yok yok şey. Temizledim yaptım geldim ya zaten.
Bu çocuğa gıcık oluyorum.
Çocuklara geri kaldı. Ocak yeri basıyor. Hele bak İlhan telefonunu almış sakladı.
Beceriksizliğim kayda geçecek. Ve ben bunun için çok sinirliyim. Yeter.
Yandığında kalktı götürdü oraya.
Artık bir gol atma vakti geldi. Dan dara dan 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 dara dan dan daran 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 dararan.
Bir şey.
Dın dır dın dır dın dı dın dın dır dın. Goller yağsın. Gol yaz. Esfale.
Ona yağ
Arkadaşlar.
geldi kımılda.
Sanırım bitti.